Açlığın pençesindeki kar leoparı gizemli kayalıklarda bir hayalet izi bırakarak süzülüyor. Kartal sabırla avdan kendine düşecek payı bekliyor. Kışın ortasında karla kaplı sert kayalıklar. Kar leoparı, Himalayalar, Pamirler ve Altay Dağları'nda 3000 ila 5500 metre yükseklikte yaşar. Bu irtifada oksijen seviyesi %40 daha düşüktür. Ancak geniş burun delikleri ve güçlü akciğerleri sayesinde buna uyum sağlar. Kalın kürkü dondurucu soğuktan korurken güçlü bacakları kayalıklarda ustalıkla hareket etmesini sağlar. Sessiz ve gölge gibi ilerleyen bu avcı doğanın en büyük hayatta kalma ustalarından biridir. Sinsice yaklaşır. İzini sürdüğü kayalık keçisini arkadan yakalar. Keçi kaçmaya çalışırken leopar onu bırakıyor. Dengesini kaybedip uçurumdan aşağı düşüyor. Kayalıktan yere çakılıyor. Kar leoparı doğanın en gizemli avcılarından biridir. Afrika'nın savanalarından Asya'nın yoğun ormanlarına kadar geniş bir alanda yaşar. Vücut yapısı çevresine mükemmel uyum sağlar. Güçlü kasları ve ince yapısı onu sessiz ve hızlı bir avcı yapar. Tüylerindeki desenler bulunduğu ortamla bütünleşerek onu neredeyse görünmez kılar. Gece aktif olup avını genellikle gece avlar. Bu da gözlenmesini zorlaştırır. Ağaçlarda ya da kayalık alanlarda saklanarak avını pusuya düşürür. Yüksek yerlerde ya da ormanlık alanlarda yaşamayı tercih eder. Bu onu insan gözünden uzak tutar. Bu gizliliği sayesinde hayatta kalma becerisi oldukça yüksektir. Kar leoparının gözlenmesi zordur çünkü doğal yaşam alanlarında mükemmel bir şekilde kamufle olabilen bir avcıdır. Kar leoparı avını sabırlı bir şekilde takip eder. Genellikle geceleri avlanır, bu da ona büyük bir avantaj sağlar. Sessizce ilerler, avına yaklaşırken her adımını dikkatle atar. Gündüzleri ise genellikle gölgelik alanlarda dinlenir ve enerji biriktirir. Ağaçlarda, kayalık yerlerde ya da uzun otların içinde gizlenir. Avını pusuya düşürmek için birkaç adım geri çekilebilir ve sonrasında hızla saldırıya geçer. Bu strateji ona başarılı avlanma fırsatları sunar.
Kayalıklara tırmanabilme yeteneği sayesinde yükseklikten avantaj sağlar. Güçlü ve çevik bacakları dik yamaçlarda bile hızlı hareket etmesini sağlar. Avlarının çoğu küçük memeliler, kuşlar ve bazen daha büyük hayvanlardır. Avını yakaladığında güçlü çeneleriyle etkisiz hale getirir. Genellikle kayalık alanlarda saklanarak çevresine karşı son derece dikkatli olur. Bu çeviklik ve gizlilik ona avlanma konusunda büyük bir üstünlük sağlar. Avlanma stratejisi sabır ve gizlilik üzerine kuruludur. Avını takip ederken çevresindeki her hareketi izler, sessizce adım adım yaklaşır ve yalnızca en uygun anı bekler. Diğer yırtıcılarla karşılaşmamak için çevresini dikkatlice gözlemler, ani hareketlerden kaçınır. Gece avlandığı için karanlık ona mükemmel bir örtü sağlar. Kendisini gizleyerek avını pusuya düşürür ve hızla saldırır. Hem gece hem de gündüz dikkatle avını izler. Kayalıklarda ya da sarp arazilerde avlanırken doğanın en çevik ve güçlü avcılarından biri olarak ortaya çıkar. Her hareketi dikkatle hesaplar. Kayalıklara tırmanırken vücudunun her kasını ustalıkla kullanır. Çevresindeki sessizliği bozmaz, her adımda zarif ve hesaplıdır. Bu strateji ona hem avlanma başarısı hem de hayatta kalma becerisi kazandırır. Hayatta kalma içgüdüsü onu en zorlu doğa koşullarında bile güçlü kılar. Avına sessizce yaklaşıyor. Yeterli bir mesafeye geldiği anda da saldırıya geçiyor. Avı kendisini fark edip kaçsa da kurtuluşu pek mümkün değildir. Ancak yakaladığı kayalık keçisi can havliyle kendini buz gibi nehre atarak kurtuluyor. Kar leoparı dikkatle dağ keçisini gözüne kestiriyor. Sessizce ilerler, çevresindeki kayalıklar arasında adımını dikkatle atar. Keçi bir an için dinlenirken leopar hızla ve sessizce yaklaşır. Vücut kaslarını gererek her adımını olabildiğince sessiz yapmaya özen gösterir. Avına çok yaklaştığında tüylerinin arasındaki rüzgarı hissederek son bir hamle yapmayı planlar. Ancak tam saldırıya geçeceği sırada keçi aniden harekete geçer. Keçi hızla kayalıkların arasına sıçrar ve leoparın saldırısını atlatır. Kar leoparı açlığında verdiği dürtüyle kayalıktan yıldırım hızıyla keçiye saldırıyor. Tam 60 metrelik yükseklikten avıyla birlikte kayalıktan düştüğü halde avını bırakmıyor. Kar leoparı yaralansa da onu birkaç gün idare eden avı var artık. Kar leoparı 60 metreden avıyla birlikte düştüğü için yürümekte zorlanıyor. Eğer toparlanmazsa ölür. Birkaç gün boyunca avını tükettikten sonra gücünü yeniden kazandığı görülür.
Durumu düzelince yeni ava çıkıyor. Bir süre sonra dağ ineklerinin yavrusuna pusu kurar ve hızla saldırır. Ancak inek aniden müdahale eder, yavrusunu savunur, leopar yavruya dişini geçirir ama anne yavrusunu korumakta kararlıdır. Leopar bu sefer avını kaçırarak geri çekilir, bir sonraki fırsatı bekler. Kar leoparı doğası gereği yalnız bir yaşam sürer. Geniş bölgeleri kontrol eder ve avlanma alanını diğer leoparlardan korur. Günlerinin çoğunu tek başına avlanarak, dinlenerek ve bölgesini işaretleyerek geçirir. Başka bir leoparla karşılaştığında genellikle mesafesini korur. Ancak çiftleşme döneminde bu yalnız yaşam tarzı değişir. Erkek ve dişi leoparlar kısa bir süreliğine bir araya gelir, çiftleşir ve sonra tekrar yolları ayrılır. Kar leoparlarının çiftleşme dönemi genellikle kış aylarında gerçekleşir. Dişi leopar, gebelik süresi boyunca kendine güvenli bir bölge arar. Yaklaşık 90-100 günlük bir hamilelik sürecinden sonra genellikle 2 veya 3 yavru dünyaya getirir. Yavrular doğduklarında tamamen savunmasızdır ve annelerinin korumasına muhtaçtır. Anne, yavrularını saklamak için mağaralar ya da kayalık bölgeler gibi gizli alanları tercih eder ve avlanırken onları güvende tutmaya özen gösterir. Yavrular ilk birkaç ay boyunca annelerinin sütüyle beslenir ve zamanla avlanmayı öğrenirler. Anne, onlara av taktiklerini öğretirken sabırla gözlem yapmalarını sağlar. Yavrular 18-24 ay arasında anneleriyle birlikte kalır, bu süreçte bağımsız yaşamaya hazırlanırlar. Yeterince güçlendiklerinde ve avlanmayı öğrendiklerinde annelerinden ayrılarak kendi bölgelerini aramaya başlarlar. Böylece kar leoparının yalnız yaşama döngüsü yeniden başlar. Kar leoparı, nesli tehlike altında olan bir türdür ve dünya genelinde yalnızca birkaç bin birey kaldığı tahmin edilmektedir. Yaşam alanlarının daralması, yasa dışı avcılık ve iklim değişikliği nedeniyle sayıları giderek azalmaktadır. Bu yüzden çeşitli doğa koruma programları kapsamında koruma altına alınmışlardır. Özellikle Asya'nın dağlık bölgelerinde yaşam süren bu tür çeşitli uluslararası anlaşmalarla avlanmaya karşı korunmaktadır. Kar leoparlarının büyük bir kısmı hala doğal yaşam alanlarında, yani dağlık bölgelerde yaşamaktadır. Ancak bazıları koruma altına alınarak hayvanat bahçelerinde ya da özel yaban hayatı koruma alanlarında tutulmaktadır. Yapılan araştırmalara göre dünya üzerindeki kar leoparlarının %90'ı hala vahşi doğada yaşarken geri kalan %10'luk kısım koruma altındaki kafeslerde veya rehabilitasyon merkezlerinde bulunmaktadır.
Kar leoparları vahşi doğada 10-15, koruma altında 20 yıla kadar yaşayabilir. Doğada avlanma mücadelesi ömürlerini kısaltırken koruma merkezlerinde daha uzun yaşarlar. Uzmanlar türün yok olmaması için doğal yaşam alanlarının korunmasının hayati olduğunu vurguluyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.